Siz şimdi hemen hemen çok televizyona çıktınız. Şimdi burada ben sizin yani ilminizi bildiğim için, gustonuzu bildiğim için, kültürünüzü bildiğim için, farklı disiplinlerden yararlanıp yorumlar yaptığınızı bildiğim için sizi hemen hemen bugünkü konulara da çekmeye çalışıyorum.
Ya estağfurullah, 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 estağfurullah. Yok keşke yani o, yani ben de bir konuya girince benim usulüm o konunun hakkını verelim falan ama bu iş onu kaldırmıyor.
Onun için önemli. Çünkü şöyle, ama sizin şimdi kültürünüz yeterli olduğu için, bildiğim için.
Yok siz beni Allah razı olsun çağırıyorsunuz, ben icabet edemiyorum çoğunda.
Yoksa herkese sorulur mu hocam bu sorular?
Bundan sonra icabet ederim. O konulara girersek zaten konu çalışmama lüzum yok.
İnşallah.
<laughs> Çünkü bu sefer kitap bakmama lüzum yok. Sen beni öyle çağırdıktan sonra siz beni, ben koşa koşa gelirim.
Tamam.
Neden?
Şimdi hocam şimdi 3 saat önce bir tweet attınız.
Millete bir faydamız olsun.
Bu sizin Cübbeli Ahmet Hoca, kırmızı mavi tıkı da gördünüz. Ey İslamcılar, biz sizi Mustafa İslamoğlu hakkında yıllarca uyardık. Uyarmadınız, sonra devam ediyorsunuz. Adem Aleyhisselam'ın babası var dedi. Yine uyanmadınız diyorsunuz. Şimdi diyorsunuz Ayasofya'nın camiye çevirmesi Kur'an'a aykırı bir eylemdir deyince mi uyandınız diyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz hocam?
Açık sen ne demek istediği. Ama bunun bir tarihi var tabii.
Yok yani şimdi işte o anlamda soruyorum, ne demek istediniz?
Yani ben 2000
Niye böyle bir tweet attınız demek istiyorum yani.
yani şimdi ne biçim adammış bilmem ne demeye başladılar.
Yani siz şunu söylemek lazım.
Bizim camia. İslamcılarda da.
Mustafa İslamoğlu ne dedi de böyle bir hani tweet atmak zorunda kaldınız?
Hayran Mustafa İslamoğlu bir programa katılmış. Dün mü evvelsi gün mü, bugün mü bilmiyorum.
Evet, evet.
Dün herhalde. Dün evvelsi gün bilmiyorum. O programdaki şeyinde demiş ki İslam'a aykırıdır. Çünkü işte Kur'an diyor ki demiş herhalde o ayeti okumuş diye haber aldım. Velevlâ defullâhi nas bazan bi baz lehuttime savâmi'u ve bi'un ve salavat ve mesâcid yuzkeru fîhâ ismullah kesîrâ. Yani Allah insanları birbiriyle savuşturuyor. Şerrini def ediyor. Yoksa tabii bir insan veyahut da bir toplum öbürüne musallat olsa kiliseler, manastırlar, Allah'ın ismi çokça anılan mescitler yıkılmıştı şimdiye kadar. Ama onun gücünü onunla tolere ediyorum, onu ondan def ediyorum diye bir ayet.
Test ediyor.
Şimdi bu ayeti okumuş ve bu ayete göre demiş, kiliseler, manastırlar, bilmem havralar da demek istiyor kutsaldır. Mabet olaraktan. Yani bunun yapılış gayesi de kilisedir. Mealen konuşuyorum ben, kelime kelime adamın laflarını dinlemedim. Ama mealen yani bu zulüm oldu mesela veyahut da bu İslam'a aykırıdır demiş. Şimdi İslam'a aykırıdır demiş ama seneler evvelki bir videosunu çıkartmışlar.
O videoda da mescit olarak ganimet malıdır, fetih ganimetidir, mescit olması lazım demiş. Şimdi bu şekil tezatını görmüşler.
Ayasofya'dan bahsediyoruz.
E kardeşim sen bunu ilk mi görüyorsun? Bu adam efendim ben ehl-i sünnetim dedi derken, Hanefiyim derken ben buna 2006-2007'lerden sonra full reddiyeler yaparken Şifa Şerif derslerini Peygamberimiz hakkında 3 Muhammed kitabını yazmış. Ben o 3 Muhammed kitabından girdim. Ondan sonra Akit Gazetesi maalesef o zaman tabii bunları böyle ben uyardığım halde anlamıyorlardı. He, iyi niyetlidirler. Ben bir şey demiyorum. Abilerim, benden yaşlı abilerim, Nur abi şey, ondan sonra Hasan abi, selam olsun hepsine.
Çok selam olsun buradan. Evet.
Ancak bayağı bir geç, yani Bade Harabil Basra oluyor bizim Müslümanlarda. Bade Harabil Basra. Şimdi o İslamcılardaki onları kastetmedim. Onlar hakiki Müslüman. Onu da konuşayım. İslamcı derken ayrı bir şeyim var benim. Tonum var orada. Mesaj verdiğim yerler var.
Ne demek istiyorsunuz?
Yani Müslüman geçinip de yani şöyle hemiş gibi yapanlar bu adamı çok pazarladılar.
Mış gibi yapanlar mı diyorsunuz?
Çok istismar ettiler. O onun vasıtasıyla da bayağı bir yerlere geldiler. Şimdi onlar dinin hakikatten haberdar değiller. Ama şu Akit gibi bir grup hakiki Müslüman insanlar. Ben bir şey demiyorum. Ama söylesinler bana bakalım şimdi. Adnan Oktar olayı da öyle. Canım çıktı bunları uyarırken. Harun ya Harun ya. Bu sizi bindirdi bir gemiye. Nereye götürecek? Bu adam Mehteri gitti aslında. O zaman açık söylemiyordu. Yandan dolanıyordu. Ben 40 sene evvel bundan görüştüm. Bu biraz öngörü lazım. Bütün olaylarda öngörü lazım. FETÖ'de de öngörü. Efendim 2009'da demişim Türkiye İşgal Projesi, dinler arası diyalog. 2009'da demişim adam 2016'da kafana bomba yağdırınca. Yani şimdi bunların hepsi kayıtlı.
İslamoğlu'yla nasıl bağlıyorsunuz?
Kayıtlı. Bu adamda da 2007'den beri bana sorular geliyordu kürsüye. Diyorlardı ki Mustafa İslamoğlu diye biri var, derslerine gidebilir miyiz? Ben de diyorum ki yani tanımıyorum, görüşlerini bilmeden, kitabını okumadan veya sohbetini dinlemeden görüş beyan edemem.
Böyle bir yorum yapamam. Evet.
Ve bu 7 ay sürdü. 7-8 ay ben vaktim yok, o zaman daha çok dolanıyordum her yere yani arabayla gittiğimiz için. Şimdi evden yapıyoruz. Koronada zaten pek çıkmadık. O zaman daha meşgul idik. Sonra yine geliyor, çarşaflı kadınlar tefsir dersine gidiyormuşlar. Allah Allah falan da tamam da ne yapayım ya, herkesi ben mi inceleyeceğim? Ben de kolay bir şey bulsam hazır biri getirse önüme hemen not veririm bir şeye. Fakat Halep Ortası arşın burada, arşınım var. Arşınım yanımda. Bu ölçüm var, kıyasım var, mikyasım var. Sonra Akit Gazetesi bir kitap dağıtmış, Yahudileşme temayülü. Bunu verdiler. Ben de uzun uzak bir yola gidiyordum. Kitabın içinden beşini gözüm bile görmüyor küçük yazılarda. O zaman okuyabiliyorum. Bir karıştırdım şöyle. Oraya baktım, oraya. Bir de baktım orada. Kadınlar işte adet halindeyken Camiye giremez. Hanefi fıkhında bütün dört mezhepte hani mescide gelmesin hadisleri var. Hükümde, fıkıhta bu, içtihatta bu ittifaklı. Burada diyor ki işte Yahudiler kadınları evden atardı adet halinde. Buna fetva verenler de yani bunun içinde İmam-ı Azam'ı var. Buna fetva verenlerin başı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste cünüp olursa erkek de hani bu kadınlıkla alakası yok. Erkek de cünüpse camiye giremez, bu kadına bir haşa hakaretten değil. Bir temizlik yani tazim, hürmet, kutsal mabede bir hürmetten.
Tabii.
Sen şimdi cünüp de giremez. La yakru, la yedhul mescide haizun ve la cünübün ve la nüfesa, loğusa. Bu durumları söylüyor. Müçtehit ne yapacak? Hadis varken müçtehit içtihat edemez ki. Nas var zaten. Nas olan yerde içtihat düşer. Bütün müçtehitler Efendimiz'e diyemiyor ama diyor ki bunlar Yahudilere meyletti. Bütün din kaidesi bu. Şeye de sorsan, Diyanete de sorsan bu. 1400 senelik. Sen bunu ya bu ne yapıyor dedim ya. Bir iki tane böyle yer gördüm. Bunun üzerine ben reddiye yaptım. İlk çıkışım orada. Ondan sonra başka meseleler, kader. Bir baktım amentü. O hep bunlara tek tek reddiyen var. Kimine kitabım var. Kader fuzuli fazlalıktır. İnanmaya gerek yok. Amentü'yü indirdi 5'e. Allah Allah. Ama peşine bir insanlar gidiyor. Grup grup, belediyeler, şunlar bunlar. Her taraf bunun cemaat. Akabe Vakfı şu bak, Hilal kanalı vardı o zaman. Ya arkadaş ben tek başıma bir gariban. Ama millete anlatıyorum. Bak yanlışlık var. Ben şunu kabul ederim. Bir adam çıkar der ki ben Caferiyim. Benim görüşüm budur. Özgürlük var. Anlatsın.
Hiçbir de bir şey söyleyemez.
Ona da inanan inansın.
Evet. İnanır, inanmayan inanır. Evet.
Sorun var mı?
Yok.
Ben Şiiyim. Görüşlerimiz budur.
Satanist bile olabilir. Bizi ilgilendirmiyor.
Ha satan. Ama takiye yapmasın.
Ha.
Ben Sünniyim, Hanefiyim deyip de orada Hanefiye, Sünniye zıt kader yok diyorsun. Kaderi amentüden çıkarıyorsun. Bu Mutezile'de olabilir. Ama ehli sünnetim diyerek bunu yapamazsın. Mutezile görüşündeyim de bu konuda. Delillerini savun. Buradaki sorun ne? Eve bizden biri gibi giriyor. Ondan sonra evi soyup çıkacak. Biz de diyoruz ki kardeşim yüzünü göster. Yüzünü göster. Ben bu reddiyeleri yaptım. Şimdi Allah selamet afiyet versin. İyi niyetli olabilir. Ne Akit'in sahibi İsmail Ağa geldi sırf bu iş için. Dedi ki bu kavgayı bitirelim. Ya dedim ben nefsani bir kavgam yok. Şahsi bir durumum yok. Mesela bir jet ski olayı oldu. Bütün Türkiye ortalığa karıştı. 15 gün Ramazan'da sanki ben bir haram işlemişim, affedersin kerhanede yakalanmışım gibi. Jet ski'ye binilir mi, binilmez mi, caiz midir değil mi? Ben de dedim işte helal olan her şeye binerim lafı oradan çıktı. Ya kardeşim yanımda şimdi bu konuda geldi Hilal kanalı benden röportaj yaptı.
Hocam burada şunu söylemek istedim ben biraz önce.
Zaman Gazetesi de o zaman yaptı. Beni müdafaa ettiler.
Tamam.
Ama sonra ben dinler arası diyaloğa çatınca FETÖ'cüler beni tehdit ettiler. Dediler ki bak Bu 15 seneki iş, jet ski 16-17'yi buluyor. Sen jet ski olayında itibarsızlaşıyordun. Biz seni manşetten müdafaa ettik. Edebilirsiniz, doğru yapmışsınız. Çünkü ben orada bir yanlış yapmamıştım. Peki, bu Hilal kanalı da bu şekilde yarım saat benimle röportaj yaptım, müdafaa. Ondan sonra ben bunlara reddiye yapınca, şimdi onlar demedi. FETÖ'cüler dedi ki bir daha başına bir şey gelirse ki gelecek demek istiyorlar tabii, mesajı aldım. Bir daha başına bir şey gelirse seni savunmayacağız. Ben de dedim ki beni savunan Allah, hasbiyallah ni'mel vekil. Yani siz doğru bir iş yapmış olabilirsiniz ama ben dinler arası diyalog şirktir görüyorum ve Türkiye işgal projesi görüyorum.
Hocam şimdi çok...
Misyonerlik faaliyeti görüyorum. Bunu dedim ben reddiye yapmak zorundayım. Sonra işte hapse giren 2011-12 süreci hapse giren süreç oldu.
Tabii tabii sizdiniz.
Şimdi İslamoğlu'ndaki konuda işte geldiler, dedim ya dediler bundan uğraşma, oturalım görüşelim. Dedim ki ben var.
Evet.
Birkaç isim verdim. Şu hocalar da bulunacak. O da istediği hocaları alacak. Siz de hakem heyeti kurun. Masada oturalım.
Burada oturalım, burada da yapabiliriz.
Kaderde bu mesele, kader şart mı iman etmek? Bunları konuşalım. Tabii gelmedi, gelemedi. O bizi konuşturmaz demiş, çok konuşur demiş. Dakika tutun dedim. Dakika tutulsun, ben o dakikayı geçmeyeceğim. Herkes dakikasına rahat edecek. Siz de dedim görün. O arada affedersin Ehl-i Beyt mezhebi diye bir şey çıkarttı. Ehl-i Beyt'te şöyle ters ilişki diye bir şeye efendim cevaz veriliyor gibi falan.
Ben böyle bir hakemlik yaparım hocam. Evet.
Ehl-i Beyt'e göre haşa Ehl-i Beyt münezzehtir. Bunlara reddiye yaptım. Dedim böyle böyle yapma ya onu da mı dedi. Çıkarttım sitesinden. Çıktıları verdim. Allah Allah falan. Beni de barıştırmaya uğraştılar. Ancak ben kavgalı değilim. Sokakta görsem huu diye suratına bağırmam ki.
Ben fikirlerimi söylüyorum.
Ben terbiyeli bir insanım, nazik kibar bir insanım. Ben fikirlerle mücadele ettim. Ama o Ahmet Hakan'ın Kanal D'de haber sunarken çıktığında efendim sarık var, akıl yok, cübbe var, adam yok gibi konulara girdi. Mustafa Öztürk öbürü işte iblis dedi. Öbürü Aziz Bayındır çıktı, şeytan dedi. Şimdi bak, ben niye 15 senedir reddiye yaptığım binlerce videoda bir kere bu lafızları onlar hakkında kullanmadım? Çünkü reddiye yapacak o kadar delilim var ki ayeti hadisi okumaktan bitiremedim. Benim delilim varsa sana iblis diye, şeytan diye hakaret etmem. Bana Kanal D'nin haberinde 3 dakika verseler bir konuda savunma yap diye. 3 dakikada ben bir dakikasını adama söverek geçirmem. Çünkü delillerim var. Hakaret hiçbir zaman ilim değildir. Bunlar bunları yaptılar.
Hocam.
Dolayısıyla şimdi ben bunlara şunu diyorum Ayasofya içinde.
Evet.
Sonra ben anlat, anlat, anlat. Çok üst seviyeden tut. Alt seviyeye kadar oturuyorum. Herkese görüyorum. Diyorum bak bu adamın yanlış görüşleri var. Ehl-i sünnete muhalif şudur budur. Anlat, anlat. Bir şey anlamadım. Sonra da çıktı ne dedi bir gün? Ya bunun her türlü şeyi böyle. Mesela diyor ki Tezatlarını söylemiş. Ayasofya hani açılsın demiş ya. Şimdi de niye açıldı demiş. Mesela şimdi onu çıkarıyorlar. Ya hangi meselede? Babası için, babasını bir methetti rahmetli, çok büyük evliyaydı. Allah selam, rahmet etsin, kabri nur olsun, şefaatle nail etsin. Ahmet İslamoğlu hocamız. Yani babasını methetti falan. Sonra babası ya dedi işte videolar var şeyde, işte Hümeyni'nin kitapları evinde, Şia, İran görüşü falan, karışık falan, şeytanım kadar sevmem. Böyle bir laflar etti adamcağız, yaşlı adam. Ondan sonra hutbede çıktı, beni zaten o büyütmedi ki bunak dedi. Babasına bunak dedi, bir de cuma hutbesinde. Bunak adam dedi, beni dedi amcam büyüttü. E şimdi bu çelişkileri gördüğüm zaman babam bana sövse şimdi, nasıl ben bunak derim yani? Dolayısıyla sonra dedi ki helallik almak yok. Nasıl bilirsiniz, iyi bilirsiniz yok.
Hocam ben şunu, evet.
Sonra mesela babası öldü, yine gitti. Sarığı taktı, Diyanet sarığını. Cübbeyi de giydi. Helallik alıyor, nasıl bilirsiniz? Ya kardeşim burada video var. Dinde böyle şeyler yok diyorsun. Madem görüşüne sadık ol mesela. Şimdi ben bunlara, zaten kader en büyük mesele, iman en büyük mesele. Bunları anlattık, anlattık, anlattık. Kimse bir şey bizi dinlemedi, anlamadı.
Onun için tweetle devam ediyor.
Sonra dedi ki Adem Aleyhisselam'ın da babası var. Maymundan türemedik ama dedi, geride maymunlarla birleşiyoruz falan deyince bayağı bir kopma oldu. Ya dedim adam Adem Aleyhisselam'ın babası var diyene kadar anlamadınız. Şimdi orada da anlamayanlar vardı. Bu Ayasofya'yla da onlar anlamış.
Hocam şöyle bakmak istiyorum.
Ne akıl ya?
Şöyle bakmak istiyorum. Şimdi bir insan herhangi bir dinin üyesi olabilir.
Tabii.
Veyahut da gönüllüsü olabilir.
Ya Allah demiyor.
Veyahut da bir şekilde o dine iman etmiş olabilir.
Ya imtihan dünyasındayız.
Bakın hocam, bunlardan bir tanesi atıyorum İslam olur yani veyahut da bunlar bir şekilde Şia olur, Sünnilik olur, bir şekilde dağıtabilirsiniz bunu.
Allah da buna izin vermiş. İzin vermemiş de yol vermiş.
Bir adam tutar öküze de bir şekilde tapar. Bunları bir şekilde siz kendi görüşünüzü, adam hatta biraz önce söylediğim gibi herhangi bir insanda şeytana tapar. Yani biraz önce adamın demek ki eğitimi şeyi aklı oraya gidiyor. Diyor ki benim için en kutsal şeytandır diyor. Nerede gördük? Bunu Amerika Birleşik Devletleri okul sonrası eğitiminde adam oraya kadar sarkmış. Bir bitireyim hocam.
Ama işte dinleri bozulduğu için oraya götürdü.
Yok hocam şimdi şunu söylemek istiyorum. Önemli olan şu, bazı noktalar var ki o noktalarda mış gibi yapmamak lazım diyorsunuz.
Takiye yapmamak lazım diyorum.
Tamam. Ha.
Ben mesela şimdi ya şimdi Şia'ya reddiye yaptım.
Şimdi bu çok sorulduğu için bakın bunun nedeni ne?
Tabii.
İnternette çok soruluyor şimdi, tweet atıyorlar.
Şu anda
Onun için bu soruyu sordum ki arkadaşlar da siz burada hep birlikte, yani tv100 izleyicileriyle birlikte Cübbeli Ahmet Hoca ve bendeniz Ertan Özyiğit sohbet ediyoruz aslında hep birlikte.
geçen
Siz burada değilsiniz ama sizin adınıza ben soruları sormaya çalışıyorum. Bu sorulardan da birisi buydu.
mesela bir milletvekili meclise öne Diyanet'e yazı yazmış.
Bunu cevapladınız.
Öbür milletvekili, eski milletvekili yine MHP'den biri, o eski milletvekiliymiş. AK Parti'den bir milletvekili falan. Şimdi bunlar Ben işte Şia'nın aleyhine şey yapmışım, işte bunun bu konuşmalarım hakkında soru önergesi bilmem ne. Bu sefer mesela ben de dedi, aradım, biriyle görüştüm.
Hocam çok
AK Parti milletvekiliyle görüştüm. Ya dedi ben anlamamıştım, böyle bilmiyordum. Benim videolarımı gönderdim CNN'de şurada burada. Ya ben Türkiye'deki Alevi'den, Cafer'den bir kere ben Alevi'nin aleyhine konuşmamışım. Cafer'in kendi itikadı kendine bağlar ama takiye yapmayacak. Yani yüzünü gösterecek veyahut da soruldu mu veyahut da sen onu sorgu meleği değilsin. Ama bir yayın yaparken, bir faaliyet yaparken, bir cemevi, bir cemiyet, bir şubuğu açarken benim itikadım budur.
ben bu yolda gidiyorum.
İnanan bu yoldan gelsin, inanmayan beri gitsin.
Tabii, tabii, tabii.
Bu şekil olsa, ama benim kastım neydi? İran muhaberatıydı. Ben bunu söylüyorum sana. İran ajanları bütün bürokrasi her yere girmişler. Ve bak birkaç ay evvel çıkan haberler, sonra ben o konuları yaptığımdan, bunların bana böyle tweet attıklarından sonra birkaç gün sonra İran ajanlarına operasyon oldu yine devamında.
Evet.
MİT operasyonu oldu yeni. Ben de anlamadım. 3 ay evvel bu çıkmış. Operasyonlar devam ediyor. MİT'e kadar girmişler. Oraya girmiş, buraya girmiş muhaberat. Şimdi bunlar nereden yararlanıyor? Ben de Müslümanım. Hazreti Ali Ehli Beyt, Hasan Hüseyin, biz de hep Hasan Hüseyin takıyoruz çocuğumuza. Bu noktadan giriş yaparak, ama şimdi önümüzde bir Suriye var. Suriye'de bir olay oldu. İran tak müdahale etti, işgal etti. Halep'te 15 bin kadın ırzına tecavüz etti Kasım Süleymani Tukayları. Haçlı Şabiler milleti kesti doğradılar. Ortada. Şimdi biz bunun sınır komşusuyuz. Burada bu ajanlar bu kadar cirit atıyorsa, benim bir tweetim oldu yine. Ya derin devlet falan bu sefer işte o öbürleri de kalkmış Alparslan Kuytul falan, işte bu derin devlette çalışıyor. İşte Müslümanı müdafaa etmiyor da kimi müdafaa ediyor ne diyorsunuz?
Onun ağzından konuşuyor diyor.
Doğu Perinçek'le iyi geçiniyor.
Tabii.
Ya burada makul birdir, doğru yol birdir. Doğu Perinçek efendim şerata inanmayabilir. Efendim şeriat hükümlerine inanmayabilir. Tarikatı hiç kabul etmez. Şeyhleri, mürşitleri zaten atacağım, edeceğim diyordu. O meseleyle aynı gemideyiz. Biz şimdi bakıyoruz. Bu vatanın bölünmemesi.
Ama Doğu abinin şöyle bir özelliği var. Söylediğini söylüyor. Ben buna inanıyorum diyor.
Ben de onunla birleştiğim nokta var.
Tabii. Takiyesi yok yani. Evet.
Hiç uymadığımız noktalar var. Ama şu anda vatanın bölünmemesi, PKK sorunu, HDP sorunu, bütün bu sorunlara ilgileniyor. Bir eşcinsellik sorununa bile hiçbir parti onun kadar ilgilenmedi. Ben onun partisinin açıklamalarından öğrendim tehlikenin boyutunu. Yani ne yapılmak isteniyor. O onu din boyutundan yapmıyor ki. İşte şu surede haramdıra girmiyor ki. Ama neslin kesilmesi, efendim Siyonizmin burayı işgali, emperyalizmin projeleri, işte bu satanizmler, bütün bu projeleri adam kafa yürütüyor derken orada da bir devlet aklı var. Dolayısıyla misal, MHP'yle zaten eskiden beri rahmetli Başbuğ Türkeş'ten beri rahmetli gelirdi evimizde falan yemiş içmişliğimiz var.
Duruşu belli.
Onu demiyorum. Şimdi bu tarafta bu var. Bunu şimdi derin devletle ne alakası var? Ama ben İran ajanlarına, muhaberatı nerede kaldı ki? Doğu Bey'de İran'dan hep iyi olur. Ve İran'dan iyi olmayı ister. İran, Esed, Rusya. Onu da biliyorum. Ben mesela Esed'le iyi olacak bir durum yok. Şeyle, efendim İran, tabii ki devletler arası ilişki hakkında konuşmuyorum. Uyanık olmamız gereken konuları konuşuyorum. Ama şimdi bu konu yapıldı. Muhaberat diye bir şey var. Bu nereden yararlanıyor? Biz de Müslümanızdan. Peki işte geldiği zaman ben Şiiyim desin.
Takiye de yapmasın ben.
Sorulduğu zaman takiye yapmasın. Gelsin Türkiye'de vatandaş mı oluyor? Esnaf mıdır? Efendim cemevi mi açtı?
Sizin deyiminizle ciğerimi yesin o zaman diyorsunuz.
Ha yani he şimdi Caferi dergah açmış, cami yap.
<laughs> Hocam çok iyi anlaşıldı hocam konu.
Caferilerin, bak şimdi mesela Caferilerin dolu camisi var. Ezanlarında eşhedü enne Aliyen veliyullah diyorlar falan, tamam. Şimdi sen onu yap ki, oraya da gelmek isteyen varsa gelsin oraya, bilerek gelsin.
Hocam çok iyi anlaşıldı. Bir 7 numarayı alalım mı?
Ama şimdi ben doğruyu anlatırım. Herkes delili ortaya koyar. Şimdi internet ortamındayız. Gizli bir şey kalmadı. Ben neyi gizleyeceğim? Devlet bile yasaklayamıyor artık.
Hocam sizin görüşünüzü 7 numara. Sizin görüşünüzü almak istiyoruz bu konuda. Çünkü inanılmaz çok bu konuyla ilgili Cübbeli Ahmet Hoca'nın görüşü nedir? Konumuz Metaverse. Biraz uzak olduğunuzu biliyorum ama bildiğiniz kadar.
Kelimelerden uzak. Gavurca kelimelerin tam karşılığını anlayamıyorum.
Tabii tabii. Şimdi hocam, şimdi biliyorsunuz sanal bir evren oluşturuluyor hocam. Bu ne demek sanal evren? Yani biz artık dijital bir ortama, yani bir bilgisayar vasıtasıyla kendi avatarlarımızı, bize benzeyen dijital bir varlığı, varlık derken tabii bu dijital bir varlıktan bahsediyorum, bir sanal ortamda hareket ettiriyoruz veya yaşam alanı veriyoruz ona.
Şimdi tavaf mavaf yapıyorlarmış.
Şimdi evet onlara geleceğiz.
Tamamen böyle canlı gibi.
Hocam şimdi şöyle, bu Metaverse için iki konu söyleyeceğim size. Bir tanesi, bir tweet atmıştım birkaç gün önce, onları söyleyeyim. Facebook sanal gerçeklik olan Metaverse'ü tanıttı. Biliyorsunuz Metaverse Facebook'un bir başlatmış olduğu bir kavram. Hristiyan yayın organı Chris Magazin dergisi Metaverse yılanın cennette Adem ve Havva'ya yasak meyveyi yemeleri için verdiği elmanın ta kendisidir diyor. Dolayısıyla diyor ki ruhlarınızı kaybedeceksiniz. Çünkü hani başka bir sanal evrende rüyada yaşamak gibi tanrısal olacaksınız ve lanetleneceksiniz diye uyarıyor.
Haşa. La havle.
Bak bizden şu anda sizin cemaat de dahil bu konuyla ilgili yorumu yok. Ama Hristiyan alemi diyor ki arkadaş diyor bu Metaverse, bir örnek verelim. 4 numarayı verir misiniz?
Bakın hocam, görüntüleri şimdi görün ekranda.
Evet.
Metaverse gözlük taktı. Genç böyle bir yerde kendini kaybetti. Gözünde taktığı gözlükle başka bir aleme geçti. Yine 5 numarayı verin. Bu arada Dünya Ekonomik Forumu'nun şeyi. Bir de bakıyorsunuz burada büyük bir yani başlatma, yeniden başlatma, büyük resetten bahsediyor. Diyor ki gözlüğü takıyor genç, artık bir uyuşturucu gibi öteki dünyada, yani aslında biraz önce Hristiyan magazinin vermiş olduğu haberdeki gibi diyor ki artık şeytanın vaat ettiği şeyler var. Bunlardan bir tanesi neydi? Dedi ki şeytan, ben size öyle bir alem vereceğim ki Allah'ın verdiği alemden daha büyük bir, hani insan için daha büyük bir alem olacak. Efendim şöyle bunu da okumak istiyorum. Ertuğrul Özkök bir yazı yazdı. Şimdi biliyorsunuz Cengiz ve Ahtapot diye bir program var TV100'de. Ahtapot da ne demek çok anlamış değilim ama yani şundan dolayı söylüyorum.
Ona da beni çağırdılar sanki de gelmek.
Ahtapot biliyorsunuz şu anlama geliyor. Dünyanın en derin yapısı. Yani aslında dünyayı bir şekilde yöneten üst akıl demek ahtapot. Ne anlamda? Sembolizm anlamında. Ertuğrul Özkök diyor ki Metaverse çağının ilk kaybedeni dinler olacak. Şimdi üst akıl da zaten dinleri yok etmeye çalışıyor. Yazı şöyle devam ediyor. Kendiniz yerine avatarlarınız. Yani buradaki hayatı bıraktık, gözlük taktık o ablanın taktığı gibi bir başka bir sanal aleme geçtik. Kendiniz yerine avatarlarınız Metaverse'te camilere, kiliselere, tabii semavi dinlerden bahsetmiş, sinagoglara yani mabetlere gönderip ibadet yapacağız diyor. Yani ben de şöyle bir soru soruyorum size. Metaverse'te namaz kılınır mı kılınmaz mı? Hocam bir reklam arası verelim, hemen bu konuyla başlayacağız.